Ülkemizde huzur istiyoruz ya. Yani biraz olsun o huzuru ülkemizde bulalım. Yani ben ileride mesela e, evlendim diyelim. Abi evlendikten sonra ben ne yapacağım ki? Mesela e, çocuk o, e, oldu diyelim. Abi o çocuğa ben nasıl bakacağım? Bu şartlar altında, bu şartlar altında ben o çocuğuma nasıl bakacağım?
Ben Türk vatandaşıyım kardeşim. Ben vergimi veriyorum. Ben vergimi veriyorum. Onu...
Bak adam yeni kimlik bile yapamıyor.
Yani bak ümitsiz.
Niye gitmesin? Niye gitmesin? Ben sana söyleyeyim. Niye gitmesin?
Haklısın abi, haklısın.
Niye gitmesin? Ya olmuş ya tamam.
Abi iş yok, güç yok.
Abi gitmesin demiyor ki, gitmek istememesi gerekiyor
Evet.
Bir, yan, bir sigara kaç lira olmuş?
diyor. otuz lira.
otuz lira.
He.
Yarın otuz beş lira olacak. Sigaranın maliyeti beş milyon, otuz milyonu devlete gidiyor. Şimdi gariban adam sigara içmesin ne yapsın? Kendi camı yoğurdudur, şudur elli milyon. Bir kahvaltısı elli milyon. Ya biz elli milyon, elli milyon bir arada göremiyoruz ki.
elli milyon olmuş beş milyon ya.
elli milyonu bir arada göremiyoruz. Ayda bir buçuk milyar yapar. Küçücük çocuklar var, onların bak yemesi içmesi lazım. Tavuk olmuş, et fiyatını geçmiş ya.
elli altmış milyon ya. Abo.
Bir döner olmuş, önceden bir döneri on milyon yiyorduk, şimdi yirmi dört milyon ya. Yazık değil mi ya?
Sigara iç.
Garibanın ekmeğinden, ekmeğini aldıktan sonra ne yapacak? Ya hırgız olacak, ya dağa çıkacak, ya gasp yapacak.
Ya uyuşturucu satacak.
Yani e, bayanlar ya, ya söylemezse ya kötü yola gidecek.
Ondan sonra diyor ki benim milletim niye düşüyor?
Ne yapacak?
Senin yüzünden düşüyor.
Kendinin tuzu kuru. Alıyor yüz milyar maaş. En kötü milletvekili alıyor yetmiş, altmış, yetmiş milyar. Asgari ücret alıyor beş milyar. Adamlar bize yetmiyor diyor. O zaman beş milyar alan nasıl yesin o zaman? beş milyar alan nasıl yesin?
E yetmez tabii, kuaförlere girerlerse yetmez.
Demokrasi yok, demokrasi yok. Allah'ın sopası yok. Yarın seçim geldiği zaman Allah'ın sopasını bütün Adana halkı, bütün Türkiye, Adana halkı, bütün herkes ona gösteriyor. Allah'ın sopasını o zaman sandığa göreceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
iki bin yirmi üçte arkadaşın az önce dedi ya cezaevidir, şudur yapıyorlar. Mesela diyelim biz şu anda biz vergi veriyoruz değil mi? Otobanla yapılmış. Biz oradan geç, arabamız yok ki, bırak arabayı bırak, arabasız geçemiyoruz. Ya adam diyor ki şu kadar devletten para alacak. Geçmezsen de para alacak. Sen kimin parasını kime veriyorsun ya?
Vallahi ya.
Benim paramı veriyorsun ya. Ben geçmediğim yere niye para vereyim? Ben diş hastanesine gittim geçen Adana, Adana'da. Sıradayım, randevu almışım. Suriyeli geldi, yemin ediyorum ya. Geldi önden sıraya girdi, içeri girdi ya. E bu Suriyeli. Niye? Ben böyle yaptım. Dedim ki bak hele dedim, bende T C kimliği var. O da çıkarsın dedim T C kimliğini, ben de çıkarayım. Ben Türk vatandaşıyım kardeşim, ben vergimi veriyorum. Ben vergimi veriyorum. Onu.
Bak adam yeni kimlik bile yapamıyor. Gerisini sen düşün.
Bak yeni kimlik yaptıramıyorum para ya.
Ha ya, ona da zam
Gerisini sen düşün.
Bak.
Bak onu gördüm onu da.
geliyor ya.
Bak bunu gösteriyorum.
Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'ne gösteriyorum. Bu Türk T C kimliği. Bunu ücretsiz yapacaklar.
Şu an hiçbir giriş
Ücretsiz.
Aynen öyle.
için onu almazlar.
Ücretsiz. altmış milyon yetmiş milyon olmuş ya.
Ha ya, ha ya.
Ben altmış milyona ben altmış milyona ben bir ay ekmek alırım ya.
Bir bankaya bir P T T'ye gitse onu hiç almazlar. Giriş yapmazlar.
Yazık değil mi bana?
Yeni, yeni kimlik yap öyle geldiler.
Ben çalışmıyorum bak. İşlerim yok. Yaptıramıyorum. Para yok. Ne yapacağım? Al cüzdan bomboş. Kardeş çek, kamera çek. Bak cüzdan bomboş. Cebine atsam ben kaç lira çıkacak? Şu, şu sigaramıza göz dikmişler ya. Yarın altı milyondan beş milyon daha gelecek. Kaçak sigara diyor ki kaçak sigarayı ne yapıyorlar? Terör, terör, terörün sigarası diyorlar. Tamam sat o zaman, sattırma kaldır. Sigarayı yarı yarıya indir, herkes Türk sigarası içsin.
Öyle tabii.
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanıma söylüyorum. Elini
Çıkıyor değil mi?
yastığa başını koyduğun zaman Sayın Cumhurbaşkanım, kendini bizim yerimize kat, yastığa koyduğun zaman, uyandığın zaman bir bakmışsın ki Cenab-ı Allah canını almış, yaptı da ben almış mutlaka. Yani biz buraya dikili gelmedik Sayın Cumhurbaşkanım. Eğer seçimi kazanmak istiyorsan Allah elini vicdanına koy Sayın Cumhurbaşkanım, biz senin arkandayız. Biz A B C partisi değiliz. İnsanlar markete gidiyor, iki tane yağ alacak, yağ vermiyorlar. Yağ olmuş iki yüz küsür milyon. Yazık değil mi? Sayın Cumhurbaşkanım sen buna çözüm getir. Türk halkı senin yanında. Ama sen bunu getirmediğin zaman yandaşlayan yandaşların şimdi kaç trilyonluk olmuş.
Haberin yok.
Kaç trilyonluk olmuş.
Haberin yok.
Şu dayıma bir maaş bağla.
Yok, ben maaşa ihtiyacım yok. Benim, ben kendimi düşünmüyorum. Türk halkına, Türk halkına kolaylık sağlasın. Belediye ekmeğini bir yirmi beş alıyorduk, şimdi bir yetmiş beş olmuş. Un un dışarıdan gel. Sen bizim çiftçileri bitirdin ya. Dışarıdan geliyor. Önceden Türkiye'den gidiyordu yurt dışına. Buğdayımız, her şeyimiz yurt, yurt dışına gitmiyor mu kardeşim?
Tabii tabii dayı nasıl?
Domatesimizi, domatesi biz buradan onlar gönderiyorsun, onlar gönderiyor. Yaz olmuş Adana'da, en ucuz yer Adana'sı, Adana. Bir pazara gidiyorsun, en kötü ihtimalinden üç yüz milyon doluyorsun. Allah bu İstanbul'dakilere yardım etsin. Biz üç yüz milyon alıyoruz, onlar dokuz yüz milyon veriyordur. Doğru mu kardeş?
Aynen öyle.
İstanbul'dan bir farkımız kalmadı ki.
Bak e, geçen de ben şeye gittim ben e, kola mola almaya gittim büfeye. Pepsi ne bileyim işte yirmi dörtlü bir koli. Dedim ne kadar? yüz on milyon. Ertesi gün gittim ne kadar?
yüz elli milyon.
yüz kırk milyon. Dedim ne oldu yüz kırk milyon kardeş? E yüz kırk milyon. Dedim bak seni belediyeye şikayet ederim dedim ha. Baktım ya dedi niye şikayet edeceksin? E yüz kırk milyon olur mu oğlum? Neyse çıktım geldim ağladım.
Bana ne diyor belediye? Bak dedim bak burada fazladan mal para veriyorlar. Bak şey yapın diyorum. Bana diyor ki geleceksin diyor, dilekçe vereceksin, adresi belirleyeceksin, öyle gideceğim.
İki saat yol parası vereceksin, yüz kırka gelecek. yüz ona gelecek.
Dilekçeyi vereceğim, dilekçe de ne zaman belli olursa. Lan öyle bir saçmalık mı var?
Ya şimdi aynı paraya gelecek.
Öyle bir saçmalık mı var kardeşim?
Denetim, denetimler yetersiz diyebilir miyim?
Şimdi abicim denetimler yetersiz sıfır.
Abicim denetim diye bir şey yok. Denetim diye bir şey yok.
Bak ben sana söyleyeyim mi? Denetim, denetim sıfır. Denetim sıfır. Adam denetim gelecek de denetimden oradan birine haber veriyorlar. Diyor ki bak hele diyor sizin buraya denetim gelecek. Hemen geceden elemanlar ne kadar işçi var hemen tezgahları aynı eski fiyata getiriyor. Tut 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 tut. Denetim geliyor. Tamam gitti. Gittikten sonra geliyor. Aynı Kemal, sen Kemal Sunal filmini seyrettin mi? Belediye başkanı. <laughs> Adam gelirken ne yapıyor?
He he he, meyveleri meyveleri.
Pıt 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 değiştiriyor. Tamam mı? Belediye başkanı ne diyor? Oğlum arka tarafı ne? Bura halk arka taraf kazık mı diyor. Aynı öyle. Onun için kardeşim Sayın Cumhurbaşkanımıza saygımız sonsuzdur. O bizim Cumhurbaşkanımızdır. Tamam. İyi adam, kötü adam demiyorum bak. Her şeyi yaptı. Tamam otoban yaptı. Hastaneye gidiyoruz, her şeye gidiyoruz ama Allah razı olsun.
Fabrikada yapaydı.
Dediği gibi
Fabrikada yapaydı dayı.
fabrika, bir saniye. Fabrikalarımızı satmasaydı işsiz kalmazdı.
Millet hepsi havalı.
Aynen öyle.
Fabrikaları sattı, herkes işsiz kaldı.
Bu memlekette bir tane normal yok mu?
Ama Sayın Cumhurbaşkanıma söylüyorum, ben kendi şahsıma diyorum, ailemle beraber bu ucuzluğu getir, yanındayız.
Sağ olasın.
Ama getirmezsen yanında değiliz. Aç, dokalı, aç adam dokunanından anlamaz. Kendi yandaşları. Ali Babacan şimdiye kadar yanındaydı. Ne oldu? Kendini bıraktı gitti. Yarın bir gün, yarın bir gün seçimi kaybettiği zaman yanında kimseyi bulamayacak. Sayın Cumhurbaşkanım aklını başına al.
Ne yapıyorsan yap.
Elini vicdanına koy. Bak burada gençler bak yarın bir gün bizim geleceğimiz bunlar. Bunlar okuyacak, yarın bir gün bunlar da bir milletvekili olacak. Gençlerin önünü kapatmayın.
Bir dakika kardeş. Bir dakika. Ee, öncelikle buradan Sayın Zeydan Karalar Belediye Başkanımıza sevgilerimi ve saygılarımı yolluyorum. Ee, Sayın Başkanım, Belediye Başkanım, her zaman yanındayız. Her zaman.
Aynen.
Ama senden ricam yanındakilerini ayıkla. Senden ricam yanındakilerini ayıkla. Bunu özellikle ve özellikle Zeydan Karalar'a söylüyorum. Bak onu not alın böyle bir yere. Yanındakiler yolunda. Seyhan Belediyesi gerçekten de sıkıntılar var. Sen yanındakilerini ayıkla. Bu milletimiz zaten Adana senin arkanda. Hiçbir sıkıntı olmaz Sayın Belediye Başkanım. Sana söyleyeceklerim bunlardır. Seni seviyoruz. Senin arkandayız.
Aynen dediğin gibi Zeydan Karalar Adana'mızın gururudur.
Ben de gidiyorum. Görüşürüz.
On numara bir adamdır. Kalbinde hiçbir şey yoktur. İyi bir belediye başkanıdır. Yanındaki adamlara dediği gibi, yanındaki adamları arkadaşın dediği gibi sağına soluna bakacak.
Kardeş kardeşi kandırıyor. Arkadaş arkadaşı dünden kandırır. Yanındaki adamlar dikkat etsin. Zeydan Başkan her zaman yanındayız. Zeydan Başkan on numara bir adamdır. A, geldikten sonra A B partisi ayrılmadan herkese hizmet vermiştir. Herkese. Ramazan ayında adam e, mesela erzaklar pahalı olmasına rağmen adam iki kat, üç kat golü yaptı. Yanında Ejder, Ejder Bey, özel kalem müdürü, iyi bir insan. Saat on birlere kadar vatandaşlara hep erzak götürdüler. Allah onlardan razı olsun. on numara bir adam.
Abi şimdi artık yani bizim derdimiz o e, parti kazansın, şu parti kazansın, yok şu kazansın değil. Abi yani biz artık ülkemizde huzur istiyoruz ya. Yani biraz olsun o huzuru ülkemizde bulalım. Yani mesela size nasıl desem abi geceleri mesela çıkıyoruz dışarı. Abi Allah seni inandırsın, ne yalan söyleyeyim, cebime emanet, emanet almadan mesela bıçak. Bıçak almadan çıkmıyorum. Neden? Acaba neden? Abi Suriyelisi var bunun. Yani şeycisi var. Gaspçısı var. Abi biz ne yapalım? Ülkemizde adam akıllı gezemiyorsak bu ülkede biz ne yani duruyoruz?
Bu gençler yarın bir gün
Haklı değil mi? Abi biz yani korku içindeyiz. Yani ben ileride mesela e, evlendim diyelim. Abi evlendikten sonra ben ne yapacağım ki? Mesela e, çocuk o, e, oldu diyelim. Abi o çocuğa ben nasıl bakacağım? Bu şartlar altında, bu şartlar altında ben o çocuğuma nasıl bakacağım? Doğru değil mi abi bu? Yani biz gençleri bu ülkeden abi e, soğuttular ya. Gerçekten artık bu ülkeden benim şeyim kalmadı. Yani e, ümidim falan kalmadı. Gerçekten böyle yani.
şimdi
Ülkede huzur yok, bir şey yok. Gerçekten çok kötü bir durumun içindeyiz.
Suriyelileri göndermek diyor Sayın Cumhurbaşkanım, Suriyelileri biz göndermeyiz diyorlar.
Gerçekten öyle.
Neden? Ne? Korkum var. Sayın Cumhurbaşkanım neden göndermiyorsun?
Yok, kelle başı para aldığı için göndermez.
Afganları, arkam, arka, bir sürü göçmen var Türkiye'de. Neden göndermiyorsun? Yani neden yani? Şimdi bir Suriyeli'ye vereceğin şeyi senin kendi fakirine, yetimine ver Türkiye'de. Sokakta yatan bir sürü insanlar var ya. Sayın Cumhurbaşkanım senin ellerinden öpüyorum. Bak Allah için elini vicdanına koy. Şu yağı, pazarları belediyeler geziyor. Adamlar hani Kemal Sunal iş, işi yapıyor. Belediye geldiği zaman öbür tarafa şey gönderiyor. Fiyatı gönderiyor. Marketler de öyle. Gecenin, geceleyin bir bakıyorsun ki market denetim gelecek, haber geliyor oradan. Adamları var. Kocaman koskoca marketlerin adam var. Diyor ki daha denetim gelecek. Ne yapıyor? Elemanları gece çağırıyor. Marketteki bütün fiyatları değiştiriyorlar.
Abime de ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hani şöyle
Gideceğim de. Abim yani dediğim gibi e, bi- biz biz yani e, Türk gencinin bir tane hedefi şu e, olmaması lazım. Yani Yurt dışına gitmek diyeyim öyle. Yurt dışına gitmek e, yanlış aynen. Yani ül- ülkeni bırakıp niye gidiyorsun ki?
Ya niye niye gitmesin?
Yani bak ümitsiz.
Niye gitmesin? Ben sana söyleyeyim. Niye gitmesin?
Haklısın abi, haklısın.
Niye gitmesin? Ya olmuş.
Abi iş yok, güç yok.
Ya tamam.
Abi gitmesin demiyor ki, gitmek istememesi gerekiyor
Evet,
Diyor, yani
diyor.
gitmek iste istememesi lazım.
bak ben anlatacağım demek istediğini. Bak bunu bunu toplayacağım mı demek istediğini.
Evet.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, hedefimiz olmasın, önümüz açık olsun.
Evet, hedefimiz o olmasın. Gerçekten hedefimiz o olmasın.
Her şey ucuz olsun, göz önümüz açık olsun. Bir adam sınava girecek, bir sürü para yatırıyor.
Haklı.
Okul, okula doğru mu yani? Bir sürü para yatırıyor. Yani diyor ki gençlerin önünü açsın diyor.
Evet abi ya, açsınlar artık önümüzü.
Bizim önümüzü açın diyor. Her şey ucuzlaştırıyor. Eski şeye getiriyor. Biz diyor yurt dışında ne işimiz var diyor. Güzel Türkiye'miz varken, güzel vatanlar, vatanımız varken niye vatanımızı ki? Ama sen böyle yaparsan gençler, şimdi bu gençler gitmek istiyor. Biz ne bak?
Abi umutsuz insanlar yoktur.
Onu şimdi gençlerin
Umutsuz durumlar vardır. Ben hiçbir zaman
İnşallah hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun yani.
umudunu gençlerin umudunu kırmayın.
öyle.
Sayın Cumhurbaşkanım. Önüne bak, önüne. Önüne bak. Bir sana yağını ben geçen, geçen ay üç milyona alıyordum. Bugün olmuş on buçuk milyon sana yağ. Peynir olmuş, et fiyatını geçmiş. Sayın Cumhurbaşkanım. Sofraya oturduğun zaman Sayın Cumhurbaşkanım dediğin zaman benim benim Türk halkım acaba ne yiyor? Fakirim ne yiyor? Acaba kuru ekmek mi yiyor?
Abi ben gidiyorum.
Onu düşüneceksin Sayın Cumhurbaşkanım. Yani camiler yaptırmakla, o şura buna yaptırmakla olmuyor. Sen cami yaptırdığın zaman adamın huzuru yok. Camiye gidemiyor ki. Adamın aklı başka yerde. Okula adam çocuk ne yapıyor? Sabahleyin cebine annesi para veremiyor. Okula gidiyor. Durumu iyi olanlar po, ne diyor ona, tost yiyor. Meyve suyu içiyor. O çocuk da ağızlarına bakıyor, doyuyor. Olmaz, olmaz. Sayın Cumhurbaşkanım. Okullara, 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 belediyelere söyleyin Sayın Cumhurbaşkanım. Kumanya, o, durumu bozuk olanlar çocuklara kumanya götürsünler, kumanya. Anladın mı? Belediye başkanlarına söylüyorum buradan. Seyhan, Zeydan Karalar'a, Soner Çetin'e, Akif, Ak, Akif Akkaya, onlara söylüyorum. Okullara bir denetin, bir bakın garibanları, hangi çocuk yiyemiyorsa götürün öğretmenlere söyleyin. Kimin durumu bozuk, kim yiyemiyor. Ona bakın, kumanya verin. Çocuklar yiyemezse, gıda alamazsa kafa çalışmaz. Aynen bir makarna, makarna olmuş on milyon ya makarnaya bile yiyemiyoruz ya. Kuru fasulye, pirinç pilavı şimdi zengin yemeği olmuş. Önceden fakir yemeğiydi. Hepinizi seviyorum. Kardeşim bunu yayınlayın.
İyi günler abi.
Bak buradan Cumhurbaşkanıma söylüyorum. Bak ben seni seviyorum. Ben A Partisi değilim. Ama bunu yaparsan Türk halkı yanında Sayın Cumhurbaşkanım. Ellerinden öpüyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olasın.